Malzemeler geldi.
Üf, abi bu da bitti, bundan da al.
Tamam, ondan da alırım.
Oğlum para var mı üstünde?
Ya ben bakkala hesap açtırdım. Akşam hepsini birden kapatacağım.
Tamam anladım, akşama hallederiz canım.
Neyse ben o dediğinden alıp geliyorum hemen. Hadi bay bay.
Üf, yok anne yok, bu böyle olmayacak. Ev pislik içinde.
Ay haklısın hayatım. Ya buradan siliyorum örümcek ağlarını, öbür taraftan üstüme geliyorlar.
Anne! Acaba ben bu duvarı tek başıma mı temizleyeceğim?
Öyle gözüküyor canım.
Ha, demek ki üniversite hayatım başlamadan bitti. Yani ben 4 sene uğraşırım burada.
Söylenip durmayın. Siz olmasaydınız da 5 dakikada temizlerdim ben bu evi.
Aa. Nereye gittiler anne?
Şu yeni tılsımlı kolyenden bak bakalım, görürsün.
Aa. Herkes evinde uyuyor. Neden?
Çünkü onların hepsini dün geceye geri gönderdim.
Yani onlar şimdi dündeler, biz bugündeyiz. Yani onlara göre yarındayız, öyle değil mi?
<laughs> Evet, aynen öyle. Çok iyi anlamışsın. Neden böyle bir şey yaptım biliyor musun? Çünkü onları burada sihirle dondursaydık ve açıldıklarında geçen 1-2 saniyede bu evin nasıl bu kadar çabucak temizlendiğini onlara açıklayamazdık. Ama şimdi Onlara göre yarın, yani bize göre bugün öğleden sonra buraya geleceğiz ve ev tertemiz olmuş olacak. Biz de sadece Cem'in eşyalarını yerleştireceğiz.
E tamam da abim bu evin kirli halini biliyor. Eve geldiği zaman bu ev ne kadar çabuk böyle temizlendi demeyecek mi?
Annen onu da düşündü. Hepsinin zihnine bu eve bir temizlikçi kadın tuttuğumu yerleştirdim.
Ay anne, sen gerçekten sihirleri muhteşem kullanan sihirli bir annesin.
<laughs> Nasıl bir anneyim bilmiyorum ama oğlumu burada bu hijyen problemiyle yaşatmaya razı bir anne değilim. Oo, canım benim. Hadi başlayalım mı?
Nereden başlıyoruz?
Camlardan başlamaya ne dersin? Hadi bakalım.
Anne bak nasıl oldu desenler.
Ay çok güzel olmuş. Kediler harika. Çilek, şuraya da yapsana.
Hı hı.
Ay çok güzel oldu. <laughs>
Anne, herkes için şu an gece olduğuna göre kim ki bu?
Bilmem.
Ya ev sahibi ise?
Yok yok, ev sahibi olamaz. O da şu anda gece yarısını yaşıyor. Derin bir uykuda olmalı. Şu kapı deliğinden bakalım mı? Aa, dayımla Zeytin gelmiş.
Aa!
Biz geldik.
Merhaba. Oo, geçin geçin, neler
Ay neler neler
Kolay gelsin.
getirdiniz böyle?
almışsın.
Aa, neler getirdiniz bize? Elleri kolları dolu gelmişler. <laughs>
Firuze nerede? Ötekiler yok mu? İkiniz mi kaldınız?
Ay dayı hiç sorma. Yani badana, boya, doğramalar, parkeler filan derken işin içinden çıkamadık ve...
Annem öyle bir sihir yaptı ki.
Bir dakika, bir dakika. Ben hiçbir şey anlamadım. Cem nerede? Çocuklar nerede?
Şöyle anlatayım dayıcığım. Ev o kadar kirliydi ki o kadar insan bile bir günde bu evi temizleyemezdi. Dolayısıyla şu anda senin güzel karın Firuze ve çocuklar mışıl mışıl yataklarında uyuyorlar.
Ha, demek onları dün geceye yolladınız, öyle mi?
Aynen öyle.
Bu durumda yarın da bugün olacak.
Evet ve yarın öğlen de hep birlikte buraya geldiğimizde sadece Cem'in eşyalarını yerleştireceğiz.
Tamam, bugün de yarın olacak.
Evet.
Ama sihirle de pek bir şey yapamamışsınız sanki. En iyisi biz de size yardımcı olalım ha?
Evet, ben de temizlik yapmak istiyorum.
Evet. Nereden başlıyoruz?
Ay şuraları beğenmedin dayıcığım, oradan başlayalım.
Pekala.
Hadi bakalım.
Ay güzel oldu ama değil mi?
Gerçekten çok güzel oldu.
Evet.
Evet ya, tertemiz oldu.
Betüş, bu ev güzel oldu da kutu gibi bu ev.
İyi de hayatım. Kaç tane üniversite öğrencisinin böyle evi saray gibi olabilir ki?
Ya peri değilse pek azının tabii ki.
Ya Betüş, ben üzülüyorum Cem abi burada oturacak diye.
Oh canım, inan ki biz de çok üzülüyoruz ama Cem abi artık kendi kararlarını verecek bir yaşa geldi. Bizim de ona bu hayat mücadelesinde destek çıkmamız lazım.
Baba, ben de Cem abinin yaşına gelince ayrı eve çıkacak mıyım?
Hayır küçük hanım. Sen 1 milyon yaşında olsan bile ben seni dizimin dibinden ayırmayacağım.
Sana katılıyorum Ali dayı.
Aa, ya dayı söylemeyi unuttum telaştan. Siz böyle eliniz kolunuz dolu geldiniz. Ne güzel paketler neler getirdiniz.
İyi de canım boş gelmek olur mu? Abajur aldım, battaniye, mumluk, bardak. Yani çam sakızı çoban armağanı.
Ay çok teşekkür ederiz. Ederiz de bu paketleri burada bırakamayız.
Ha, öyle ya. Bu durumda gideceğiz, yarın tekrar geleceğiz.
Annemin görmemesi için de görmez bir halde saklarız.
Ya gördünüz mü kafa nasıl çalışıyor, zehir gibi. Bence bu genlerini ablamdan almış.
Evet evet. Bu şimdi küçük Dudu, küçük.
Küçük Dudu.
Küçük Dudu'ymuş. Keşke tırnağım olabilseniz siz.
Ay, hadi gidelim mi artık?
Burada yapacak bir şey kalmadı herhalde. <laughs> Efendim size sihirli günler.
Baba, sihirli günler değil, sihirli geceler. Eve gidince gece olacak.
Ya.
Bak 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 doğru.
Amcalı.
Evet hadi güle güle.
Ne yapıyorsun Dudu? Bekle de gör.
Aa, ay anne ne işimiz var bizim burada?
Ne oluyor ya?
Neden ben torunumun evine çağrılmıyorum? Neden benden yardımım istenmiyor? Ha? İşte Perihan burada. Peri anne evlat ilişkilerinin kurallarını anlatacak. Buyurun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Periler arasında ana kız ilişkileri kuralı mı var? Ha ben bilmiyorum herhalde. Ha, bana bak Dudu. Kural mural icat edip kızınla arana alma beni.
İster fani ol, ister peri, anne evlat ilişkisi çok kıymetli. O öyle herkese Perihan teyze, Perihan teyze dedirtmek kolay. Büyük ol, Perihan teyze ol da anlat. Dış kapının dış mandalı mıyım ben canım? Ben neyim? Ben kimim? Niye benim yardımım istenmiyor? Niye bana böyle muamele ediliyor? Gelemem ben böyle şeylere. Yeter, bu kadarı fazla. Sinirlendirmeyin beni. Alındım, çok fena alındım.
Ben varım.
Tamam canım. Çıkınca çıktım abi der misin? Sıkıştım.
Benim işim bitti zaten, gelebilirsin. Gir hadi.
Sağ ol.
Bir şey değil. Zaten bu evde geçireceğimiz son sabah olacak. Artık bize sıra gelmese de olur.
Sağ ol.
Günaydın.
Günaydın canım.
Günaydın. Babamı gördün mü?
Hayır. İçeri gidecek cesareti toplayamadım.
Ruh gibiydi zaten.
Evet. Abla farkında mısın? Bugün abim ciddi ciddi evden gidiyor.
Biliyorum.
Baksana bana. Ağlıyor musun sen?
Sen de ağlıyorsun.
Herhalde ağlayacağım. O benim de abim.
Neyse. Toparlanalım artık. Annemler de yeterince üzgün zaten, belli etmiyorlar.
Evet, soğukkanlı ve olgun olmamız lazım.
Hayatım çay sıcak, dikkat etsen.
Ay kusura bakma hayatım ya, dalmışım ben fark etmedim, özür dilerim.
Ah, oğlum sen niye orada öyle duruyorsun? Kahvaltıya gelsene.
Yok yok. Ayağım uçtu da benim. Geliyorum. Günaydın herkese.
Günaydın canım.
Günaydın.
Kızlar nerede?
Ay, odalarındalar hayatım. Şimdi giyinip gelirler.
Ne güzel şeyler hazırlamışsınız.
Bizimle yapacağın son kahvaltı ya. Özendik işte.
Canım niye öyle söylüyorsun ki yani? Bayramlarda işte doğum günlerinde falan gelir değil mi? Gelir, gelir herhalde yani.
Ya baba hayır, her zaman gelirim. O kadar özel günlere gerek yok. Sen de abarttın yani. Evim şurası sayılır.
Ha, sana göre şurası da bize göre Fizan yani. Neyse keyfine bak oğlum. Seninle anne baba olduğun zaman bu konuyu konuşuruz.
Günaydın.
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 Günaydın kızlar.
Günaydın.
Oo, bakıyorum da bugün abim için ekstra özenilmiş. Hep en sevdiğin şeyler var.
Evden ayrıldığı zaman bu yemekleri yemez diye Firuze ablayla annem hazırlamıştır.
Evet, aynen öyle düşündük. Öğrenci çocuk aldığı para zaten kirasına gidecek, faturasına gidecek. Nerede böyle kahvaltı yapacak? Allah'tan annesinin kafesinde çalışıyor da karnı doyacak evladım.
Ya siz gider ayak benim moralimi bozup beni caydırmaya falan mı çalışıyorsunuz?
Yok öyle bir şey yok. Yani öyle bir şey yapmıyoruz ki. Hani sen özgürce kararını vermişsin, evini tutmuşsun. Biz de kabullenmişiz yani. Keyfine bak, boş ver.
<clears throat> Hayatım, öğleden sonra biz Cem'in evine gideceğiz. Burada kalan birkaç parça eşyası var, onları da götüreceğiz. Sen de bizimle gelip evi görmek ister misin?
Yok ben gelmeyeyim yani. Yani değil yani beğenmiş tutmuş güle güle otursun.
Baba bir şey söyleyeceğim. Sen evi tutarken sana sormadım, sana danışmadım, evi sana göstermedim. Bu yüzden böyle yapıyorsun değil mi?
Ha niye o yüzden yapayım ya? Bir yerleş düzenini kur ondan sonra çağırırsın geliriz. Neyse ben gideyim benim çok işim var. Ha sen evi temizletmek için birilerini tuttun mu?
Tabii hayatım, biz gidinceye kadar ev pırıl pırıl olacak. Gel.
Evet.
Bak, madem eve döndüğümde artık seni göremeyeceğim. O zaman sana iyi şanslar.
Çok sağ ol baba. Ha, baba, her zaman gel tamam mı? Ya ben biraz para biriktireyim. Maçları izlemeye de bana gelirsin. Olur mu?
Olur tabii ki gelirim yani. Ama yani para biriktirmene gerek yok ki. Sen istediğin zaman gelip burada birlikte maç izleyebiliriz. Burası senin evin her zaman, unutma.
Aa, Sadık Bey. Ya bu adam niye ağlıyor ya? Oh. Sadık Bey! Sadık Bey!
Oh.
Sadık Bey merhaba.
Ha, merhaba Avni Bey.
Ya kusura bakma böyle lap diye geldim ama evde oturuyordum böyle pencereden teleskop aman yani aşağı doğru bakarken senin bu halini gördüm de ya bir geleyim dedim sorayım. Bak özelse anlatma ama anlatmak istersen dinlerim.
Anlatayım. Bizim oğlan, tamam mı? Evden ayrılıyor, başka bir ev taşınıyor. Yani bak, doğur, büyüt, geliştir. Ondan sonra da benim de bir hayatım var desin, çeksin gitsin. Olacak şey mi? Yani aslında haksız mı? Haklı. Analık babalık bencilce bir şey, anlıyor musunuz yani? O yüzden de yani ne bileyim yani biz aslında içimden gelen şu. Tut yakasından, otur burada, burada oturacaksın. Bu evde hiçbir yere çıkmayacaksın de ama diyemiyorsun işte yani. Yani diyorum ki hani anne baba egosuyla hayatın gerçekleri arasında böyle takıldım kaldım.
Haklısın Sadık Bey, haklısın da bu hayatta başka pencereden de bakmak lazım bazen. Bak 2 yaşından beri oğlum yanımda değil. Bu da benim içimi cız ettiriyor. Yani boşandığından beri cumartesiden cumartesiye görüyorum çocuğu. Bir de anasının yanında, elin adamın yanında büyüyor. Yani seni dinlerken aklımdan hep şu geçiyordu. Keşke diyordum, keşke benim oğlum da 18-19 yaşına kadar benim yanımda kalsaydı. Ama hayatta bazen böyle şeyler olmuyor işte.
Haklı mıyım?
Aslında evet, böyle düşünmek lazım. Doğru, doğru.
İyi de sen hala açılamadın Sadık Bey. İşe mi gidiyorsun?
Hı hı.
İyi, arabayı ben kullanacağım, tamam mı? İşe ben bırakacağım seni.
Yok yok Avni'cim, hiç zahmet etme.
Ya ne zahmet, Faruk'u görmüş olurum. Gelirim biraz konuşuruz. Sen de açılırsın, ben de açılırım. Hadi gel gidelim. Hadi.
Avni be, sen gerçekten çok iyi bir dostsun biliyor musun? Hem giderken böyle pencereyi açarım. Belki de böyle temiz hava alınca iyi gelir ha.
Ay iyi gelir, hadi şuradan bir kurtulalım da. Hadi hadi.
Sağ ol, sağ ol.
Evet.
İşte evim.
Nasıl olmuş bakalım evin, beğendin mi oğlum? Ay.
Süper olmuş burası ya.
Ha?
Muhteşem olmuş. Mis gibi kokuyor. Pırıl pırıl her yer.
Ya.
Betüş Hanım, siz bu evi temizletmek için kimi buldunuz böyle? Maşallah eli pek çabuk bir kadınmış baksanıza. Ortalığı çiçek gibi yapmış. Hiçbir yerde bir tane bile toz yok. Ayol kim bu kadın?
Ay ya, o şey kafedeki bir müşterinin aracılığıyla buldum. Öyle bir gündelikçi işte.
Anne sen öyle bir gündelikçi olduğuna emin misin? Yani baksana boya falan yapılmış her yer mis gibi olmuş ya. Süper.
Öyle olmuş evet. Şey olabilir yani tavsiye üzerine... Aa belki de bir temizlik şirketidir. Onlar öyle her şeyi yapıyorlar ya, pırıl pırıl bırakın dedim evi. Pırıl pırıl bırakmışlar.
Anne, hani bu kadın evi çok güzel temizlemiş ya. Bence biz bu kadını hafta sonları alalım, evi temizlesin.
Neden? Ben yapamıyor muyum evin işlerini?
Ay Firuze abla şaka yapıyor, ciddiye alma sen onu.
Şaka mı ciddi mi Betüş Hanım?
Firuze abla tabii ki de şaka.
Firuzeciğim biz senin üzerine gül koklar mıyız hiç? Sen bizim bir tanemizsin. Aa.
İyi madem. Madem evin büyük işi bitmiş biz arabadan eşyaları getirelim de ben de onları yerleştireyim. Hayır yerleştireyim ki büyüttüğüm çocuğun evinde bir çorbada tuzum olmuş gibi olsun hiç değilse değil mi? Hadi gelin gidelim onları.
Alındın mı Allah aşkına?
Ya alınmadım be. Aman, <laughs> biz kaç zamandır beraberiz artık böyle bir kocaman aile sayılırız öyle değil mi? Alınma gücenme olmaz aileler. Hadi bakalım biz gidip getirelim eşyaları.
Aman dikkat et.
Size bir sır vereyim mi?
Hayır.
Hayır.
Peki. Ama Tuğçe temizliğe gelince şaşırmayın. Ya niye öyle bakıyorsunuz? Yani sonra Ceren söylemedi, haberimiz yoktu demeyin diye söyledim.
Ay, hayatım kafasını karıştıracaksın abinin.
Aynen.
Çekil baba.
Yapma evladım.
Baba çekil, gününü göstereceğim ona. Koruma oğlunu.
Onu korumuyorum yavrum. O bilerek yapmadı ama.
Bir dakika canım. Gecenin bu saatte yapmayın çocuklar. Ceren.
Ah, ay kızım dur.
Seni öyle bir benzeteceğim ki yarın o büyük maça çıkamayacaksın.
Kızım. Yardım et.
Baba al şunu ya.
Tamam kızım. Tamam, çabuk gel.
Abi sana öyle bir tekme atarım ki maçı rüyanda görürsün.
Tamam kızım, tamam. Ah, ah, kolumu.
Cem, Ceren.
Vay vay, bu benim kızım mı, bu benim oğlum mu? Ha?
Muhteşem görünüyorsun Tuğçe. Çok güzel olmuşsun Ceren.
Teşekkür ederiz.
Çıkalım mı? Çilek de bizimle geliyor, onu bekliyoruz. Aa ne güzel.
Ta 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 tam. İşte balonun en güzel kızı Çilek.
Ben hazırım. Ne çabuk.
O kolundaki kim Çilek?
Kavalyem.
Hayatım ne olur biz de onlarla gidelim. Çok eğleniriz. Ha?
Baba baba sadece bizim için. Açma gel buraya çabuk. Babacığım ne olur koru beni.
Ne oldu ya?
Gel buraya çabuk.
Ne oldu çocuğum? Küçük cadı. Aa, niye ki kızdırdın abini gene?
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi diyorum.
Ay hadi söyleyin de biz de öğrenelim.
Ha?
Söyleme.
Bir şartla. Bütün haftalığını bana vereceksin.
Ceren.
Ah be abicim ne kuyruktu o ya. Ne insafsız bir kuyruk ya. Bankada sıra beklemekten sırılsıklam oldum ya.
Hallettin mi bari?
Hallettim hallettim ödedim. Leasing mizik ne varsa ödedim.
He.
Sadık.
He.
Bu ne hal abi? Ağladın mı sen?
Yo ağlamıyorum canım ya. Bir gidip bir geliyorlar işte. <laughs> Ya.
Ha?
Of. Yavuz.
Hı.
Oğlan bu sabah gitti.
E hayırlısı artık.
Ya. Düne kadar çocuktu bunlar. Yani ne zaman büyüdü de böyle evden uçma, yuvadan uçma halleri ne girdiler hala anlamış değilim ya.
Ah Sadıkçım ya. Vallahi seni böyle gördüğüm zaman içim parçalanıyor ya. Abicim bardağın biraz da dolu kısmına baksana. Şehir dışına mı gitti? Hayır. Askere mi gitti? Hayır. Atlayacaksın arabana, yarım saat sonra oğlunun yanındasın ya. Bir de böyle düşün.
Doğru ya, doğru tabii yani nice aileler var ki çocuklarını Avrupa'ya, Amerika'ya yolluyorlar değil mi?
Ha? Mesela.
Yani belki bir yıl, 2 yıl, hatta 3 yıl görmeyen var. Yani bununla avunalım.
Ha Yavuz, bu arada arabanı sağ salim getirdim.
Tamam.
Ha Avni kullandı senin arabayı.
Ha. Ne? Benim canavarı ona mı verdin?
Evet de çok güzel kullanıyor. Çok böyle, bilmiyorum ama yani çok böyle disiplinli, dengeli, yavaş yavaş kullandı getirdi.
Ehliyeti var mı?
<laughs> Bak ne diyeceğim.
Ha.
Avni'nin bir tek yaptığı hayatta güzel bir şey var, o da araba kullanmak ya.
İyi bari. Nerede şimdi kendisi?
Ha kankasıyla beraber.
Faruk Bey'le mi?
Hı hı.
Allah Allah ya. Görüyor musun bak, 100 yılın arkadaşlığı bu olsa gerek abiciğim. İki tezat karakter. Bak görüyor musun nasıl anlaşıyorlar?
De bu aralar ikisi de yaralı biliyor musun? Biri nişanı attı, öbürü de sözü. Yani kadınlardan ya da yalnızlıktan böyle bir yol tutturmuş gidiyorlar.
Ne yapsınlar? Neyse abi sen de toparlan artık hadi.
Hı?
Toparlan toparlan.
Tamam, toparlayın.